Başak ve yükselen Başaklar merhaba arkadaşlar. Şimdi ayın 21'ine kadar gündeminizde ortak kazançlarınız olacak. Yani ortağınızdan gelen paralar olabilir, arkadaşınıza borç alıp verme gibi gündemler olabilir, nafaka, miras, sigorta, eşten gelen paralar. Bunlarla alakalı bir kredi başvurunuz olmuştur. Bununla alakalı dönüşler. Ayın 21'ine kadar gündeminizde bunlar var. Şimdi ayın 6'sında Terazi burcunda bir dolunayımız var arkadaşlar ve bu dolunay sizin gene ikinci evinizde. Bu ay siz parayla alakalı konularda bazı kararlar veriyor olacaksınız demek ki. Şimdi dolunay sizin bu maddi anlamda ötelediğiniz, ertelediğiniz sıkıntılarınız her neyse onu ortaya çıkaracak ve sizden çözmenizi isteyecek, tamamlamanızı isteyecek. Kendinize maddi kaynak yaratabilirsiniz ya da halihazırda devam eden maddi kazançlarınızla alakalı bir yenilenme, bir düzenleme getireceksinizdir. Ayın 21'inden sonra ise gündeminizde yurt dışı konular olacak. Yurt dışında akrabalarınız olabilir. Yurt dışında okumaya gidebilirsiniz. Yurt dışına taşınmak olabilir. Bir mahkemeniz varsa onunla ilgili gelişmeler olacaktır. Eşinizin akrabalarıyla alakalı gündemleriniz olacaktır. Ya da eğitiminizle alakalı yüksek öğrenim gören bir Başak Burcu'ysanız bununla alakalı gündemler yaşayacaksınız. Şimdi 11 Nisan'da Venüs İkizler Burcu'na geçiyor arkadaşlar ve Venüs İkizler'de sizin kariyer evinizde, yani kariyer anlamında şanslısınız. Destekleniyorsunuz çünkü Venüs küçük şansları getiren de bir gezegendir. Bu anlamda İkizler Burcu nedir? Size yeni sözleşmeler getirebilir. Ne getirebilir? Yeni çevreler, işinizle alakalı yeni çevreler getirebilir. Merkür 3 Nisan'da Boğa Burcu'na geçiyor ve sizin 9. ev konularınız hareketlenecek. İşte yurt dışı ile alakalı konular, mahkeme konuları, eş konuları gibi konular gündeminizde olacak. Fakat 20 Nisan'da Merkür S pozisyona düşüyor, 22 Nisan'da retroya düşüyor. Bu 15 Mayıs'a kadar böyle sürecek. Yani 22 Nisan ve 15 Mayıs tarihleri arasında bu konularla alakalı karar vermemenizi tavsiye ediyorum. Ve ayın 20'sinde arkadaşlar bir güneş tutulmamız var. Ki bu güneş tutulması kadersel olayları yaşadığımız zamanlardır biliyorsunuz. Bu anlamda ortak kazançlarınızla alakalı etkiler alacaksınız. Daha geniş etkilerini ise başka bir videoda anlatıyor olacağım. Seyretmenizi tavsiye ederim. Sevgiyle kalın.